Sizlere bahsetmiş olduğumuz gibi uzun yıllar burası maalesef e, terk edilmiş, kaderine bırakılmış, hatta bazı dönemlerde Hatay Saint Pierre Kilisesi deriz. Ama Türkiye toprakları içerisindeki yapılmış ilk kilise. Şimdi yapılara baktığımızda özellikle kilise bizi çokça e, karşılamakta. Ahşaptan yapılmış ve şu kemer kısmında daha çok üzüm
Emziriyorlarmış, sütlerinin çoğaldığına inanıyorlarmış. Tekke türbe mantığı gibi İslamiyet'teki.
İstanbul'dan geliyorum. Cemre Doğa Spor Kulübü adına buradayım. E, gelinip görülmesi gereken mimarisi, e, evlerinin e, bize turizm açısından sunulan başka illerin e, verebileceği her şeyi verebilecek bir yer olduğunu keşfettim. İyi ki buradayım. Çok memnunum. Teşekkür ederiz Konya Belediyesi'ne de böyle bir e, organizasyonla bizi burada ağırladıkları için.
Burayı keşfetmeye geldik ama hayran kaldım. İnanılmaz bir doğanız var. Tarih mü- müthiş yani. Ve grubumu buraya getirmeyi planlıyorum en kısa zamanda. Buraları görmek, görmeleri lazım. Herkesin görmesi lazım diye düşünüyorum. Tarih burada yani. Bilmek lazım. İlk kilise buradaymış. Burada öğrendik. Ve burayı tüm doğa severlerin, kültür severlerin görmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Buradan şöyle geçelim mi?
Camları bize mi ıslattınız abi?
Kocaeli'den geliyorum, İzmit'teyim. Hani on on beş yıldan beri dağ ve dağcılıkla uğraşıyorum. Bugün Konya Büyükşehir Belediyesi'nin misafiri olarak geldik ve buradan Bozkır'a gidip Toros Dağları'nda Tuz Yolu, Via Sebasta, Isauria yollarına çıkacağız. Öncesi bu Konya'da yapılan etkinlikler dolayısıyla belediyemize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi ağırladıkları için ve görmediğimiz şeyleri, yerleri gösterdikleri için.
Ben Mehmet Gültekin, Bodrum'dan geldim. Her geldiğimde daha da gelişiyor, daha da düzgünleşiyor. Bir kere ilk dikkatimi çeken şey caddelerin temizliği. Yani Konya gerçekten çok temiz bir şehir. Biz şimdi Konya'da yürüyüş yapacağız deyince ovada mı yürüyeceğiz diyor insanlar. Hani rehberler birbirleri arasında böyle şeyler konuşuyor. Konya'nın güneyi dağlık, antik yolları var, kaleleri var. E, çok büyük bir tarih var burada. Roma, Roma öncesi, ta Louis'lere dayanan büyük bir tarih var Konya'da. Özellikle Isauria yolları, işte Via Sebasta yolları, Tuz yolu. E, bu yollara katkı sunmasından dolayı da teşekkür ederiz Konya Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ay canım benim, karavanın da vardı.